Define Adası. Bölümler, karakterler. 1. bölüm Gizemli Ziyaretçi, 2. bölüm Karabenek, 3. bölüm Define Haritası, 4. bölüm İsyan, 5. bölüm Jim Hawkins'in Dönüşü, 6. bölüm Define. Karakterler: Jim Hawkins, Uzun John Silver, Billy Bones, Kara Köpek, Pev, Şövalye Trelawney, Doktor Livesey, Kaptan Smollett, Ben Gunn. 1. bölüm Gizemli Ziyaretçi. Birkaç yıl önce sıradan dertleri olan sıradan bir çocuktum. Sonra Billy Bones'la tanıştım ve yaşamım tamamen değişti. Adım Jim Hawkins. Annem İngiltere'nin güneybatı kıyısındaki Amiral Benbow Hanı'nın sahibiydi ve ben de hanın işletmesinde ona yardım ediyordum. Sisli bir sabah Billy Bones yanında ahşap bir denizci sandığıyla çıka geldi. Bir yanında uzun, beyaz bir yara izi vardı. Handa çok fazla müşteri var mı diye sordu. Annem başını iki yana sallayarak hayır diye yanıt verdi. Yaşlı denizci sakin bir sesle öyleyse burası benim için çok uygun dedi. Billy günlerini dürbünle denize bakarak geçiriyordu. Her akşam annem de bana etrafta denizciye benzer adamlar görüp görmediğimizi soruyordu. Kısa sürede onun denizcilerden uzak durmaya çalıştığını anladık. Geceleri Billy büyük salonda şöminenin karşısında oturuyor. Onu dinleyen herkese büyük denizlerdeki maceralarıyla ilgili öyküler anlatıyor ya da eski denizci şarkılarını söylüyordu. Ölü adamın sandığı üstünde 15 adam, yo ho ho ve bir şişe. Bir gün Billy bana tek bacaklı ve korkunç görünüşlü bir denizci görürsem ona haber vermem için her ayın başında 4 gümüş peni vereceğini söyledi. Bu denizci hakkında ne kadar çok kabus gördüğümü anlatamam. Fırtınalı gecelerde rüzgar evin dört bir yanında uğuldarken uyumaya korkar, tek bacaklı denizciye karşı nöbet tutardım. Dondurucu bir ocak sabahında hana gelen tuhaf bir adam beni ürküttü. Tehditkar bir sesle eski dostum Billy burada mı kalıyor diye sordu. İki bacağı da olmasına karşın ellerinden birinde iki parmağının eksik olduğunu fark ettim. Üstelik ceketinin altında bir denizci kaması taşıyordu.
Adama Billy'nin dışarıda olduğunu söyledim ama bu onu ikna etmedi ve korkunç adam büyük salonda bir sandalyeye oturdu. Kısa süre sonra Billy kapıda göründü. Yabancı ayağa kalkınca Billy'nin şaşkınlıktan nefesi kesildi. Kara köpek. Adam gıdaklar gibi sesler çıkararak güldü. Evet, eski dostum. Kara köpek eski macera arkadaşı Billy Bolt'u görmeye geldi, dedi. Kara köpeğin mırıldanarak bir şeyler anlattığını, Billy'nin de hayır hayır diye bağırdığını duydum. Aniden kara köpek hanın kapısından dışarı fırladı. Billy yere düşmüştü ve buradan hemen gitmeliyim diye homurdanıyordu. İkinci bölüm. Kara Melek. Bir endişeyle doktor bir hafta yataktan çıkmamamı söyledi Jim. Ama yapamam. Kara Meleği bana ulaştıracaklar, dedi. Sonra bana bütün hikayesini anlattı. Billy, kara köpek ve Billy'nin korktuğu tek bacaklı adam Kaptan Flint'in korsan gemisinin tayfalarıymış. Flint ölmeden hemen önce Billy'ye çaldığı bütün hazinelerin gömülü olduğu yeri gösteren bir harita vermiş. Ona Kara Meleği ulaştırırlarsa Flint'in eski mürettebatıyla yüzleşip haritayı onlara vermesi ya da ölümle yüzleşmesi gerekiyormuş. Ertesi sabah etrafı kaplayan yoğun sisin içinde acayip ayak sesleri duyuldu ve o güne kadar gördüğüm en korkutucu adam burnumun dibinde belirdi. Kolumdan yakaladı ve kulağıma doğru tıslayarak konuştu. Beni Billy Bones'a götür, yoksa kolunu bükerim. Dizlerim titreyerek adamı Billy'nin yanına götürdüm. Kalbim korkuyla çarpıyordu. Billy şaşkınlık dolu gözlerle adama baktı. Korkudan dili tutulmuş gibiydi. Pev Billy'nin avucuna bir kağıt sıkıştırdı ve tehditkar bir tavırla "Böylece işimiz bitti," dedi. Adam sert adımlarla arkasını döndü ve handan çıktı. Billy avucundaki kağıdı açtı ve Kara Beneği bana gösterdi. Sonra da hiçbir uyarı olmadan ölüverdi. Yaşlı kalbim o kadar gerilime dayanamamıştı. Bu sana. Bu akşam 10'a kadar vaktim var. Hemen annemin yanına koştum ve olanları anlattım. Billy'nin ölümü bile bu adamların hanımıza gelip araştırma yapmalarını engellemeyecekti. Yaşlı korsan ne sakladıysa onu aramaya geleceklerdi. Billy'nin denizci sandığının anahtarını nereye sakladığını biliyordum. Billy'nin boynundaki zincire takılı anahtarı aldık ve zaman kaybetmeden sandığı açtık. Sandığın dibinde mumlu beze sarılı katlanmış bir kağıt parçası vardı. Desteği aceleyle cebime tıkıştırdım. Tam bu sırada Pev'in artık tanıdığım ayak seslerini duydum. Tepeyi tırmanan adamların sesleri giderek yükseliyordu. Kaptan Flint'in adamları bana hana gelen patikada yürüyorlardı. Ve orada kalmak artık bizim için güvenli değildi.
Pencereden dışarı atladık ve koşmaya başladık. Kalın sis tabakasının içinde gizlenerek ilerliyorduk. Yakındaki köprünün altına saklandık. Ancak kısa bir süre sonra sis dağılmaya başladı. Ay ışığı çok yakında ortalığı adamların bizi rahatlıkla görebileceği kadar aydınlatacaktı. Üç korsanın diğerlerine bağırdığını ve adamların hanı talan ettiklerini duyabiliyorduk. Biri ölmüş ve sandığı da boş. Bir dakika önce çocuk ve annesi buradaydı. Bulun onları. Yolda adamların ayak sesleri duyulmaya başladı. Bize doğru geliyorlardı. Tam bu sırada bir grup atlının hana doğru dört nala geldiğini gördük. Grup hızla dağıldı. Ancak Pev atlardan birinin toynakları altında ezildi. Tehlikenin geçtiğini anlayınca Billy'nin sandığında bulduğum katlanmış kağıdı açtım. Bunun bir define haritası olduğunu görünce hayretler içinde kaldım. 3. Bölüm Define Haritası. Bu haritayla ne yapılması gerektiğini bilecek tek kişi vardı. Köye doğru yola koyuldum. Şövalyenin konağına gidiyordum. Aile doktorumuz Livesey de oradaydı. Olanları ikisine de anlattım ve haritayı gösterdim. Heyecanla haritayı masaya yaydık. Şövalye Trelawney önemli bir karar vermişti. Bu defineyi bulacağım dedim. İngiltere'nin en iyi gemisini hazırlatıp mürettebat toplayacağım. Livesey, sen gemi doktoru olacaksın ve genç Jim de kamat olacak. Haritanın arkasındaki gargacık burgacık yazılar dikkatimi çekmişti. Orada ne yazıyor diye sordum. Yüksek ağaç, dürbün sırtı, KKD'nin K'sine bakan bir noktayı kerteriz alarak İskelet Adası DGD ve D'ye göre 10 adım 700 pound, 1000 pound. Gizlilik yemini ettik. Yolculuğumuzun gerçek nedenini kimse bilmemeliydi. Ne de olsa hana baskın yapan korsanlar hala Kaptan Flint'in haritasını ve definesini arıyorlardı. 3 hafta içinde bütün hazırlıklar tamamlandı ve Doktor Livesey ile ben Bristol limanına çağrıldık. Annemle vedalaştım ve büyük maceram için yola koyuldum. Rıhtım benim için bambaşka bir dünya gibiydi. Dalgalarda sallanan farklı boylarda gemileri, oradan oraya koşturan, gemilere yük taşıyan ve günlük işlerini yapan denizcileri görünce denize açılma isteğim daha da arttı. Bu hareketin ortasında bir yerlerde bizim gemimiz vardı ve ertesi gün yelken açacaktık.
Ertesi sabah şövalye beni dürbün tavernasına yolladı. Tavernanın sahibi Uzun Joe Silver geminin aşçısı olacaktı. Bu adam şövalyenin gemi mürettebatını toplamasında da yardım etmişti. Uzun Joe Silver tavernanın diğer ucundan bana doğru kuş gibi sekerek geldi. Sol bacağının yerinde bir tahta çubuk vardı ve bir koltuk değneği kullanıyordu. Acaba bu adam Billy Bones'un korktuğu tek bacaklı adam olabilir miydi? Kesinlikle hayır. Korsanların görüntüsünü bildiğim kanısındaydım. Bu terbiyeli, iyi huylu adam onlara hiç benzemiyordu. Tam bu sırada kara köpeği gördüm. Billy Bones'a ihanet eden korsan. O da beni gördü ve telaşla dışarı fırladı. O adam bizim handaydı. O bir suçlu diye haykırdım. Durdurun onu. Peşinden koşan Silver da şimdi de benim tavernamdan ve hesabı ödemeden kaçıyor diye bağırdı. Kara köpek kaçıp gitmişti. Boş ellerle geri dönen Silver bu sahtekar adamı nereden tanıdığını sordu. Silver'ın iyi bir adam olduğuna ve daha önce kara köpekle hiç karşılaşmadığına kesinlikle ikna olmuştum. Daha fazla yanılamazdım. Birlikte gemimize doğru yola koyulduk. Hispaniola'ya. Sonunda yelken açmaya hazırdık. Ama Smollett adındaki kaptanımız hiç mutlu değildi. Endişeli bir ifadeyle define aramaya gittiğimizi öğrendim ve bu geminin mürettebatından hiç kimseyle daha önce çalışmamıştım. Hiçbirini tanımıyorum. Üstelik bu adamların hepsi ben öğrenmeden önce define avına gittiğimizi biliyordu. Burada doğru olmayan bir şeyler var ve bundan hiç hoşlanmadım diye açıkladım. Kaptan Smollett'in en korktuğu şey denizdeyken bir isyan çıkmasıydı. Bu mürettebata güvenebilir miydik? Kaptanın kuşkularına rağmen vakit geçirmeden demir aldık. Denize açıldığımızda Uzun Joe Silver keyifle şarkı söylemeye başladı. Silver bağırıyordu. Ölü adamın sandığı üstünde 15 adam. Tayfalar devam ediyordu. Yo ho ho ve bir şişe. Define adasına doğru yola koyulmuştuk. 4. Bölüm İsyan. Açık denizdeki yolculuğumuz iyi geçti. Uzun Joe Silver güzel yemekler yaparak iyi beslenmemizi sağlamıştı. Ayrıca tuhaf bir tesadüf dikkatimi çekmişti. Silver'ın definesini aramaya gittiğimiz korsanla aynı adı taşıyan Kaptan Flint adında bir papağanı vardı. Papağan sürekli "İspanyol gümüş paraları, İspanyol gümüş paraları" diye ciyaklıyordu.
Ancak denizdeki son günümüzde rastlantı eseri duyduğum şeyler Kaptan Smollett'in çok haklı olduğunu gösterdi. Kalan son elmayı almak için meyve fıçısına girmiştim. Eğildiğim için dışarıdan görünmüyordum. Uzun Joe Silver ve eski korsan arkadaşlarından birkaçının komplo planı yaptığını duydum. Gerçekten de isyan çıkarmaya hazırlanıyorlardı. Silver kurnaz planını arkadaşlarına anlatıyordu. Bildiğiniz gibi mürettebat Kaptan Flint'in eski tayfalarından oluşuyor. Onun definesini almak bizim hakkımız. Defineyi gemiye yükleyeceğiz. Bizden tarafta olmayanları adada bırakacağız ve zengin adamlar olarak yelken açacağız. Ada göründüğünde hep bir ağızdan "Hey kara!" diye bağırdılar. Hemen gidip kaptanı buldum ve Uzun Joe Silver'ın planını bütün ayrıntılarıyla anlattım. Karaya çıkmaya ve define arayışına devam etmeye karar verdik. Bir yandan da gözümüzü Silver ve adamlarından ayırmayacaktık. Onlarla şimdi yüzleşirsek çatışma çıkabilirdi ve onları yenmek için sayımız yeterli değildi. Kaptan güvertede bir duyuru yaptı. Beyler, şu gördüğümüz kara parçası ulaşmaya çalıştığımız ada. Gün batımında gemiye dönüş vaktimizin geldiğini haber vermek için bir el ateş edeceğim. Herkes filikalara bindi. Birden kendimi tutamadım ve sandallardan birine atladım. Adayı görmek istiyordum. Ancak kısa sürede pişman oldum. Artık korsan olduklarını bildiğim adamların arasında tek başınaydım. Sandal kıyı şeridi ağaçlarının yanından geçerken başımızın üzerine uzanan dallardan birini yakalayıp kendimi yukarı çektim. Hızla tırmanıp yere atladım. "Dur Jim, yakalayın onu Jim!" Silver'ın öfkeli çığlıklarını duyuyordum. Arkama bile bakmadan koşabildiğim kadar hızla kaçtım. Silver ve adamlarının yanından kaçabildiğim için çok rahatlamıştım. Adayı tek başıma keşfetmek çok eğlenceliydi. Ta ki bir ağacın arkasına gizlenmiş uzun bir silüet önüme atlayana kadar. Dehşet içinde "Sen kimsin?" diye sordum. Adamın konuşması karga gaklamasına benziyordu. "Benim adım Ben Gunn. Beni bu ıssız adaya Uzun Joe Silver ile Billy Bones bıraktı. Ama sana bir sır vereyim mi evlat? Ben çok zenginim." Buna inanmak çok zordu. Ama adama Uzun Joe Silver'ın isyan çıkarmak için plan yaptığını ve kötü olayların başlamak üzere olduğunu anlattım.
Yıllardır ilk defa bir insan gören Ben Gunn gevezelik ediyordu. "Bir sandal yaptım ve beyaz kayanın arkasına sakladım," dedi. Birden patlayan topun gök gürültüsüne benzeyen sesini duyduk. "Çatışma başladı," diye bağırdım. Birlikte kumsala koştuk. Kumsalda ahşap bir kaleye benzeyen koruganın üzerinde İngiliz bayrağı dalgalanıyordu. Bayrağı gören Ben Gunn, "Bunlar senin arkadaşların olmalı. Flint'in eski ahşap koruganına sığınmışlar," dedi. Koya demirlemiş Hispaniola'nın direğine korsan bayrağı çekildiğini görebiliyorduk. Ben Gunn düşmanlarımızı gözlemem için beni nöbetçi bıraktı. Kimseye görünmeden içeri girmeyi başardım. Eski dostlarım ve mürettebattan 3 kişi küçük kalenin içindeydi. Hava karardığında Silver elinde beyaz ateşkes bayrağıyla ortaya çıktı. "Define haritasının verilmesi karşılığında," diye bağırdı. "Hiçbirinize zarar vermeyeceğimize ve hayatta kalacağınıza söz veriyorum." Kaptan Smollett teklifinizi kabul etmiyoruz diye ilan etti. Silver öfkeyle "Öyleyse geri döneceğiz," diye tehdit etti ve içinizden ölenlere şanslı diyeceksiniz. Gerçekten de kısa süre sonra Silver'ın Korugan'a saldırısı tekrar başladı. Önce papağanın ciyaklaması duyuldu. Adamlar yaklaşırken papağan "İspanyol gümüş paraları" diye gaklıyordu. Bir şekilde bizimkiler Korugan'ı savunmayı başardı ve bize saatler gibi gelen bir süre sonra korsanlar gecenin karanlığına karıştılar. 5. Bölüm Jim Hawkins'in Dönüşü. O gece kazıklı duvarın üzerinden atladım ve sahil boyunca sürünerek kimseye görünmeden ilerledim. Niyetim gece karanlığından yararlanarak Hispaniola'yı başıboş bırakmak ve karaya oturmasını sağlamaktı. Böylece korsanların hazine ile birlikte denize açılmasını engelleyecektim. Kısa sürede Ben Gunn'un anlattığı beyaz kayayı ve arkasına gizlediği sandalı buldum. Gelgit tam istediğim gibiydi. Kendimi dalgalara bıraktım ve kısa sürede gemiye ulaştım. Çıpanın palamarını sıkıca tuttum ve palamarı oluşturan her bir lifi tek tek kestim. Son lifte gevşeyince palamarın ucuna yapıştım ve büyük bir dalga gelinceye kadar sandalla birlikte yalpalayıp durdum. Beklediğim dalga sandalı yükseltince kendimi yukarı fırlattım ve kafa üstü güverteye düştüm. Bir çocuğun gemiyi idare etmesi çok zordu ama gene de başardım ve gemiyi adaya doğru çevirdim. Güneş yükselince adanın diğer bölümlerinden uzakta bir koy gördüm. Burası gemiyi saklamak için harika bir yerdi. Gemiyi koya yönelttim. Ne yazık ki tam bu sırada nöbetçi korsan uyandı. "Neden, kim, sen ne yaptığını sanıyorsun evlat?" diye bağırdı.
Hızla direğin ucuna ulaşamayacağı bir yere tırmandım. Rüzgarda savrulan yelkenin ağır ahşap sereni peşimden tırmanan korsana çarptığı gibi denize savurdu. Adamı bir daha görmedim. Neyse ki gemi tam istediğim gibi karaya oturmuştu ve gözlerden uzaktaydı. Küçük ahşap kaleye dönmek için havanın kararmasını bekledim. Koruganın dışında ateş yanıyordu ve tehlike kokusu almaya başlamıştım. Sessizce içeri süzülmeye çalışırken cırtlak bir ses ortalığı inletti ve korku kalbime bir kama gibi saplandı. İspanyol gümüş paraları, İspanyol gümüş paraları. Paldır küldür döndüm ve koşmaya çalışırken uzun Joe Silver'a çarptım. Korsanlar arkadaşlarımı yenmiş ve küçük kaleden atmışlardı. Üstelik Silver define haritasını da ele geçirmişti. Adadan gidebilecek bir gemileri olmadığı halde Silver'ın isyancı ahbapları hala defineyi bulmak için çok hevesliydiler. Ertesi gün Doktor Livesey beni koruganın dışında bir kütüğe bağlanmış halde buldu. Korsanlardan hiçbiri benim bulunduğum tarafa doğru bakmıyordu. O gece gemiyi kurtarmak için kaçtım diye fısıldadım. Gemi adanın kuzeyindeki koyda kumsala oturmuş durumda. Doktor Livesey hızla arkasını dönüp ormanda gözden kaybolmadan önce sessiz başını salladı. Kısa süre sonra korsanlar haritanın gösterdiği gibi dürbün tepesine doğru yola çıktı. Beni de belimden bağlı bir iple arkalarından yürütüyorlardı. İpin ucunu bizzat Silver tutuyordu. Haritadaki direktifleri kolayca hatırlayabileceğim açıktı. Yüksek ağaç, dürbün sırtı, KKD'nin K'sine bakan bir noktayı kerteriz alarak İskelet Adası DGD ve D'ye göre 10 adım. Koskoca ormanda haritada bahsedilen uzun ağacı bulmak çok zaman aldı. Silver'ın adamları kısa sürede asabileşmişlerdi. Kemikten koluyla gideceğimiz yönü gösteren dehşet verici iskeleti keşfetmemiz sinirlerin had safhada gerilmesine yol açtı. Derken arkamızdan ormanın içinden bir fısıltı geldi. Korsanlardan biri, "Bu Flint'in hayaleti bize musallat olacak" diye ciyakladı. Hayaletimsi bir sesin şarkı söylediği duyuldu. Ölü adamın sandığı üstünde 15 adam, yo ho ho ve bir şişe. 6. Bölüm Define. Silver, birileri bizi kandırmaya çalışıyor diye bağırdı. Ben Flint'in altınlarını çıkarmaya hazırım. Beni de kendisiyle birlikte sürükleyen Silver'ın peşinden yürüdük. Sonunda haritada gösterilen yere geldiğimizde bizi korkunç bir sürpriz bekliyordu. Yerde bir çukur vardı ve geride sadece tek bir gümüş para kalmıştı.
Biri bizden önce davranmıştı. Define gitmişti. Uzun John Silver'ın yüzü bembeyaz oldu. "Jim," diye fısıldadı. "Belaya hazırlan evlat." Adamlar boş çukura atlayıp biraz altın para bulmak için çıplak elleriyle toprağı kazmaya başladılar. Ben Gunn ile Doktor Livesey koşarak ağaçların arasından fırlayıp Silver'ı yakaladılar. İkimizi de ağaçların arasına çekip Ben'i bağlayan ipleri kestiler. Çıldırmış gibi yeri kazan korsanları arkada bıraktık ve Ben'in gizli mağarasına gittik. Flint'in korsanlarının hayaletler hakkında ne kadar batıl inançlı olduğunu bilen Ben Gunn, bu denizci şarkısıyla onları korkutma fikrini ortaya atmıştı. Dostlarım da bu zekice fikri hemen hayata geçirmişlerdi. Şimdi korsanlar hayaletli bir adada onları eğlendirecek birazcık altın bile olmadan kapana kısılmışlardı. 3 yıl boyunca adada tek başına kalan Ben Gunn, Kaptan Flint'in definesini bulmuş ve bu mağaraya taşımıştı. Mağaranın dibine yığılmış altın külçelerini ve paraları görünce gözlerime inanamadım. İşte bu yüzden Silver'ın ele geçirdiği define haritasının hiçbir değeri yoktu. Sonraki bir iki gün hazineyi Hispaniola'ya yüklemekle geçti. Hazinenin Şövalye Trelawney ile cesur adamları arasında paylaşılmasına karar verilmişti. Tabii kahraman Ben Gunn ile ben de bu adamlar arasındaydık. Silver isyan suçundan yargılanmak için İngiltere'ye geri götürülmeliydi. Diğer korsanları adada bırakmaya karar verdik. Denize açılmadan önce kumsala bol miktarda malzeme bıraktık. Adanın çevresinden dolaşırken korsanların onları da yanımıza almamız için yalvardıklarını gördük. Ama bir başka isyan riskini göze alamazdık. Sonunda Define Adası'nı arkamızda bırakmıştık. Geri dönüş yolculuğu zor geçti. Gemiyi yönetmek için birkaç adama daha ihtiyaç vardı. Güney Amerika'ya uğrayıp yeni tayfalar bulduk. Bir akşam Uzun John Silver'ın kaçtığını fark ettik. İsyan suçundan mahkemeye çıkmaktansa küçük bir sandalla denize açılmayı tercih etmişti. Giderken 400 gümüş para dolu bir torba da almayı ihmal etmemişti. Korsanı kaçırmış olmak biraz hayal kırıklığı yaratmış olsa da bütün bu olayların sonunda Silver'dan bu kadar ucuz kurtulunca rahat bir nefes almıştık. Bu heyecanlı macera yıllar önce yaşandı ve o zamandan beri hepimiz zengin adamlar olarak mutluluk içinde yaşıyoruz. Ancak ben hala Uzun John Silver'a ne olduğunu merak ediyorum. Yine de yetişkin bir adam olarak hiçbir sebep beni o adaya gönderemez. Hala en karanlık rüyalarımda o sesi duyuyorum ve kanım donuyor. İspanyol gümüş paraları.